Aliş, sen bu ya, abi ya. Oğlum bitmedi mi hala bunlar? Bitireceğim. Bak sen. yarım saate bitir. Yeminim olsun, döverim seni. Tamam. Hadi bakayım. Can tutsa, baksana. Buyur patron. Bundan sonra bu kardeşimiz bizimle çalışacak. Can tutsa sana emanet Tamam patron, sen ne diyorsun? Dur. Oğlum hadi hadi kaldır şunları artık. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Hızlı çalışın bak deli beni ha. Hadi bakayım. Seni bitirsene sana ne diyorum ben ya? İstediğimi yapacak. Oğlum şey. hızlı çalışsana lan. Ne yapıyorsun lan çocuğa? Patron vallahi bir şey yapmadı patron ya. Böyle bir şey. Hani vallahi bir şey yapmadı. Çık git lan dükkan lan. Kardeşim bundan sonra yeni usta sensin. Abi Allah razı olsun hakkını vermez. Evet. Daniel Abi sen ne yapıyorsun? Oğlum bak patrondan falan diyorsam seni gebertirim ha. Anladın mı lan beni? Cankut nerede lan benim telefonum? Usta vallahi telefonu görmedim ben. Kim alacak oğlum senden başka? Oğuzhan 10 yıllık elemanım lan benim. Usta sen zaten beni biliyorsun kesin bu Cankut çalmıştır telefonu. Ben seni bilmez miyim aslanım? Cankut çık lan dışarı kovuldun. Usta ben yukarıda. <laughs> Patron yazhaneye geçelim mi? Ne oldu aslanım? Abi şu kamera kayıtlarını izler misin? Ya? Oğlum ayırdı lan bizim mahallede gitar çalıyor bu. Kardeş sen ayırdın mı bizim mahallede gitar çalıyorsun? Ekmeğimizi kazanmak suç mu kardeşim? Suç bi lan. Ver lan gitarı. Kardeşim o gitara dokunma. Bu gitara mı Gitti. <laughs> <laughs> Oğlum bu gitar bana babamdan yadı verdi. Bundan sonra siz Baba çok sağ, sağ ol. Ona gözümüz Sana dokunma dedim. Dokun! <laughs> Aaa gel lan buraya! At! Geldim kardeşim! Eyvallah kardeşim. Ne demek dostum? Evet. Ne zaman ödeyeceksin lan bana olan borcunu? Bana bir ay müddet ver ödeyeceğim abi borcunu. Sana bir ay müddet. Ödemezsen seninle görüşeceğiz abi. Ödeyeceğim abi. Çözün şunu. Ahmet'in bir ay doldu. Onu alın buraya getirin derhal. Tamam Hasan baba sen merak etme. Hoş bir işte baba. Ahmet neredesin lan? Çık da ortaya. Bir ay süren doldu Ahmet efendi. Ne var bu kardeşim parayı canını mı alacaksınız? Canını alacağız Kalktan ayağa daha babanın yanına gideceğiz kalk. Bir ay süren abi. Abi. Ne oluyor lan? Sen kimsin lan? Asıl siz kimsiniz lan? lan Yusuf. Kardeşim verin be. Allah bugün ne yiyecek bir şeyler bulamadım. Şey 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 sen bana yardım et. Kanka çocuğa baksana çöpü karıştırıyor lan. Ben yapacağım biliyorum kanka gel benimle. Kimsen yok mu kardeşim senin burada ya? Ailem trafik kazasında öldü abi kimsem yok. Sen gel benimle kardeşim. Selamünaleyküm İsmail abi. Oo, aleyküm selam. Hoş geldiniz kardeşim. Bundan sonra bu kardeşim seninle çalışacak abi. Tamam kardeşim. Hadi elde olsun. Abi kardeşim çok sağ ol. Ne demek kardeşim?